Bakın bir, iki, şurada safra söylemiştik. Bu kişide safra ile ilgili bariz şekilde var. Karaciğerle ilgili bariz şekilde arkadaşlar yağlanması var veya toksik var. Çok çok bariz bir şekilde. Ha mesela böbreklerinde, ta, bu kişide mesela arkadaşlar tansiyon tanısını çok rahat koyarsınız. Hatta kendiniz görün bakın ben yuvarlağı alayım, yakınlaştırın. Ne var içinde arkadaşlar? Yuvarlakların. Görebildiniz mi?
Sanki siyah nokta mı? Tam emin değilim ama nokta mı?
Çarpıları mı diyorsunuz hocam, mozaik gibi?
Çok çar- çok çarpı var. Ve çarpı genelde böbreklerde çarpı olma tansiyon var arkadaşlar. Tan- tansiyon oluyor. Yüzde yüz yani şaşmıyor genelde. Bir de şeye bakın. <laughs> Şu çizgiye bakın arkadaşlar. Kalp çizgisine. Dümdüz geliyor değil mi? Epey bir, bir, bir düz geliyor. Şuraya kadar düz gelmiş. Bir de çok da böyle kırıklıklar var. Yani bu kalp bölgesinde de bu kişinin arkadaşlar var rahatsızlığı bak. Akciğer bölgesi şurada da var. Komple akciğerinde. Muhtemelen fazla da hayvansal gıda tüketiyor bu kişi. Ha, belinde de bak gözüküyor, gördünüz mü? Küçük küçük bel bölgesinde de var. Evet. Yani bariz şekilde arkadaşlar çizgiler belli. Bu şekilde arkadaşlar rahatça, emin, cesur. Bakın boğaz bölgesine bakın. Bir şey söyleyeceğim. Buradan görebiliyor musunuz? Baş parmağı şey, hafif baş parmağı ortası şey böyle çıkıntılı arkadaşlar. Görebilen var mı buradan? Ortası. Tam tam hipofizin o olduğu yer orası. Şu bölge bak. Çıkıntılı. Sonra bakın şurada küçük küçük çizgiler var. Burada oksipital lob, göz bölgesiyle ilgili. Buralar boğaz, ba- bademcik bölgesi. Görünüyor değil mi?
Evet.
Yine boğaz, ba- ba- bademcikle ilgili de rahatsızlık var arkadaşlar. Evet. <coughs> Anlaşılıyor değil mi arkadaşlar? Basit zaten. Mesela yine alt dişlere bakın. Alt dişlere. Düz bir, bir çizgi var. Onun altında hemen kesikli çizgiler var. Alt dişleri de, alt diş etlerinde de sorunlar var. Yani yaptığınız iş arkadaşlar dediğim gibi yirmi altı adet organın röntgenini çekmek ya. Hastalık bulmak değil işiniz. Varsa vardır, yoksa yoktur. Yani o organ sağlıklıdır diyecek, diyeceksiniz. Bu da diğer el arkadaşlar. Buradan da yaklaşırsak değil mi? Diğer el evet. Do- yok. Aynı el hocam. Bu da iki, her ikisi de sağ eli. Ha, pardon şöyle gittik biz.
Buna bakmıştık hocam. Şöyle yapalım. Evet. Bunlara baktık.
Solu, solu atmamışım hocam. Atayım mı?
O. Atabilirsiniz hocam. Atabilirsiniz. Diğer ellerde var.
Evet, diğer solu da attım hocam.
Tamam.
Gruba.
Solda burada. Evet. Yani parasempatik e, sistemin olduğu, aktivasyonun olduğu yer. Evet arkadaşlar bakın yakınlaştırıyorum. Deride böyle bir leke var, gördünüz mü? Evet, bu el bayağı bir arkadaşlar yıpratmış kendini. Siz de görüyorsunuz değil mi? Ana çizgilerin dışında çok çok fazla var. Bakın bu kişide yüzde yüz arkadaşlar bariz bir şekilde, çok bariz şekilde karaciğer yağlanması var ama çok bariz bir şekilde arkadaşlar. Çok. Safrasında da bu arada çok bariz bir şekilde çamur, kum, hatta taş olma ihtimali bile var. Yakınlaştırayım size, akciğere bakın. Omuzu gö- gördünüz değil mi? Çok bariz bir şekilde arkadaşlar. Yani çizgileri falan bayağı bayağı arkadaşlar. Görünüyor değil mi? Bakın isterseniz kendi elinize bakın. Bu elin sahibine bakın bir de arkadaşlar. Oradan bile anlarsınız yani. Elin bayağı bir sahibinin organlarının yıprattığını. Bir de bu solda olması pek iyi değil. Dikkat ederseniz sağda da vardı ama sağda ya bu kadar değil. Solda daha, daha, daha çok olmuş. Mesela baş parmağa bakın. Parietal lobun olduğu yer. Yani bu kişide biraz dikkat dağınıklığı, hafıza ile ilgili de bir sorun olabilir. Bir de oksipital lob, bakın tam yakınlaştırdım. Oksipital lob gö- görme alanıyla ilgili de var.
Görmüyor.
<coughs> Evet. Buradan görünüyor. Keza yine bu burada da bağırsaklarında da çizgiler var. Evet. Bö- bö- böbreklerinde de arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Harita gibi olmuş. Eli harita gibi olmuş arkadaşlar. Yıpratmış bayağı bir beslenmesinde bir şeyleri fazla tüketmiş. O da belli, kan yapıcı şeyler. Yani et, muhtemelen bu kişi çok fazla et yiyor. Tabii elin böyle kırmızı olması dedik ya, bir toksin birikimi vardır. Bir de kan değerinin yüksek olduğunu da gösteriyor. Mesela sinüslere bakın. bir, iki, üç, dört parmağın uç kısmına hem çizgi var hem de renk değişimi var. Görünüyor değil mi?
Evet.
Evet hocam.
Hacamat şart hocam.
Tabii e, aynen öyle hocam. Dediğiniz gibi hacamat şart. Şimdi bu en son bakmıştık. Bu elin sahibine <laughs> bu ele baktık.